Arkadaşlar benim yeni bir arkadaşım oldu. Adı Votis. Gerçekten Yoda ama biz onu Votis yaptık. Kendisi uyuyor. Rahatsız etmek istemem ama kendisi uyuyor. <laughs> Çok tatlı değil mi? Uyuyor ya. Ama Star Wars'ta Yoda normalde. Ama biz, ben bunu Votis yaptım. Uyan uykucu uyan. Biraz daha mı istiyorsun? Dur lan dur, koyamadım, bekleyin. Sus. Kaldıramıyorum, çok ağır. otuz kilo. Uykucu gözünü aç. Uykucu gözünü açtı. Gel seni seveyim. Uyandın mı? <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun? <laughs> Botis ne yapıyorsun? Botis. Botis ne yapıyorsun? Ne oldu? Sevdi. Bir, iki, üç. İyi. Siz ben seni yapma yine şu cadı taklidini ya. Ha, yod, yod, yod normalde bunun sanırım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne, ne yapıyorsun? Küçük yaramaz seni. Küçük yaramaz. Hadi hadi hadi. Ayağını gıdıklayacağım, bakalım ne olacak arkadaşlar. Dur sus. Dur sus be. Sus. Ayağını gıdıklıyorum. Uyuma la. Ne bak ya. Ayağını gıdıklayacağım, dur. Gıdıklandın mı? Ayağını gıdıklıyorum. Tık elimle. <laughs> Evet. İki dakika geçti. Onun uyku vakti geldi. Hadi bay bay. İyi bay bay. Dur kolyesini çıkaralım. Arkadaşlar. Yeni bir evcil hayvanım oldu. Kolyeni çıkaracağız. Uyuyacaksın, bekle, uyuyacaksın. Tamam uyuyacaksın. Tamam canım. Ayakta uyuyor lan. Uyan. Lan uyan. Ayakta uyuma. Uyku vaktin geldi. İyi geceler. Lan saat on bir, uyusana. Uyudu. Uyudun mu? Uyudun mu? Küçük uyudun mu?